Aa, müstesna! Kader! Kapı çalıyor baksanıza canım. Aa, ben mi bakacağım? Müstesna! Kader! Ay size sesleniyorum. Ay, bu evin hanımı mıyım, hizmetçisi miyim, kapıcısı mıyım anlamadım ki. Of!
Eh, Merhaba, Aslı Hanım değil mi?
Yes, buyurun.
Tebrik ederiz Aslı Hanım. Bu haftaki Yemede Yanında Yat yarışmamıza katılmaya hak kazandınız.
Aa, sahi ciddi, ciddi, ciddi misiniz?
Ciddiyiz. Evet, e, siz yarışmamıza katılmak için başvuruda bulundunuz değil mi?
E, Bu, bulundum. Ta, tabii. Bizzat kendim orada bulundum. Sonra da başvuruda bulundum. <laughs>
Evet, kabul edildiniz Aslı Hanım. Bu haftaki diğer beş yarışmacımızdan birisiniz.
Aa, e, o zaman ne yapayım? Sevineyim bari. Yuppi!
Ne oldu? Kim geldi aslanım?
Seni ilgilendiren bir şey yok. Hadi sen işine bak Kadercim. Hadi yürü git.
Kader? Kader Hanım siz misiniz?
Evet Kader benim.
Tebrik ederiz Kader Hanım. Bu haftaki Yemede Yanında Yat yarışmacılarımızdan biri de siz oldunuz. Evet, <laughs> tebrikler.
Sahi mi?
Evet.
Ay siz karıştırıyorsunuz herhalde beyefendi. Yani bu kader benim hizmetçim. Yani hizmetçilik onun kaderinde var beyefendi. Kesin karıştırıyorsunuz siz. Gidin doğrusunu bulun gelin beyefendi. Olmaz.
Ee, yok, hiçbir yanlışlık yok. Siz artık rakipsiniz. Beraber yarışacaksınız. Hayırlı olsun. Sofralar lezzet olsun. Hangi yemeği yapacağız? Menüyü görelim. Buyur.
E, Seçelim. Seçiyorum. Seçiyorum. Seçtim. <laughs> Ne- ne- Neyse e, ben gerçekten seçtim. E, Başlangıç olarak şey düşünüyorum efendim ben. E, İki dilim ekmek arasına büyük bir aşkla taptaze kaşarı yerleştireceğim efendim. Onları ah, sımsıcacık duygularla ısıtacağım, ısıtacağım, ısıtacağım.
Ha, tost yani.
E, halk arasında yerel yerel öyle de deniyor ama ben onu tostluktan kurtarıyorum efendim.
Ha, evinizin tostunu yapıyorsunuz değil mi? Yani tost kötü yola düşmüş, e, siz de onu kurtarıyorsunuz. E, formatımız icabı e, espri yapabiliyorsunuz. <laughs>
Ha. <laughs> Gülelim o zaman değil mi? Ne- Neyse, ne, ne diyordum ben?
Ee, başlangıç yemeği olarak tost diyordunuz aslanım.
Keser misin sesini sen? Ee, pardon. Şu, şu anda sen benim rakibimsin. Yemeklerime laf etme anladın mı beni? Ay, yani ha, hatta rakibim bile değilsin. Müstesna olsa biraz zorlanabilirdim ama kader <laughs> hiç. Ee, ana yemek olarak da şey düşünüyorum efendim ben. Ee, çılgın e, patateslerin kızgın karnaval ateşi eşliğinde <laughs> ah, inanılmaz dansı efendim.
Vay vay vay. Çok güzel.
Bildiğiniz patates kızartması yani.
Aha, e, patates, e, kızgın yağ. E, Evet, bildiğimiz patates kızartması.
Ay, a- Hayır efendim, e, sadece patates kızartması değil. E, ben onu bambaşka bir şey haline getiriyorum. Bol ketçap ve mayonezle bam marine ediyorum, bambaşka bir şey oluyor efendim. O başkalaşıyor.
Anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum. E, peki e, tatlı olarak ne düşünüyorsunuz?
E, tatlı olarak e, şey düşünüyorum. Ha, E, bö- böyle çok taze, e, çok güzel bir tahıllı ekmek dilimi üzerine e, fındık ezmesi rapsodisi efendim. Böyle yumuşacık.
O nasıl bir tatlı öyle?
Ha, ekmek, e, fındık üzeri ekmek süreceksiniz yani.
A- Hayır, e, ekmek üzerine e, fındık ezmesi e, sürüyoruz efendim. <laughs> Neyse, e, zaten önemli olan o fındık ezmesini sanatçı duyarlılığıyla sürebilmekte iş efendim. Böyle sağdan sağdan, sağdan sağdan yumuşacık süreceksiniz efendim. Yani kolaysa sen de sür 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 değil mi? Sür- Sürülmez ki öyle her, her isteyen süremez yani öyle şakkadanak.
Pardon, tabii siz daha iyisini biliyorsunuz. <laughs> E, peki Kader Hanım, e, sizin menünüz nedir acaba?
Ben başlangıç yemeği olarak bol ekşili analı kızlı çorbası yapacağım.
Aa, aa, ananı karıştırma canım. İyi vallahi analı, analı kızlı yapacakmış. O zaman ben de aşçı tutayım ona yaptırayım efendim. Olmaz ki yani.
Ay tek başıma yapacağım. Çorbanın adı öyle.
Ha.
Sonra ana yemek olarak e, taze sarımsaklı içli köfte yapacağım.
Ay yani yerel yerel evi kokutacak.
Sonra tatlı olarak da Antep katmeri yapacağım. Böyle e, bol fıstıklı ve kaymaklı olacak içi.
Ha, içimizi bayacak yani.
Anlıyorum. E, peki Aslı Hanım, Kader Hanım, size bol şans diliyorum. Buyurun.
Ay, teşekkür ederiz. <laughs> Sevgiler, görüşmek üzere.
Siz yemekler için hangi malzemeleri alıyorsunuz acaba?
Bir paket ince bulgur alıyor. Biraz sonra tereyağı ve domates salçası alacağım.
Oo maşallah kendinizden emin hareket yapıyorsunuz.
E, tabii çok eminim. Hep yaptığım yemekler bunlar. He, e, bir de maydanoz alacağım şimdi. Yalnız maydanoz alırken diri ve koyu yeşil yapraklı olmasa dikkat etmek lazım.
Maşallah yeşillikten de çok iyi anlıyorsunuz.
E, anlarım tabii. Köyde kendi maydanozumuzu kendimiz yetiştirdik. Şimdi de kasap reyonuna gidiyoruz. Şimdi de iki defa çekilmiş kuzu kıyma alacağım. Biraz da kuzu kuşbaşı. Yalnız kemiksiz ve hayvanın arka oyluğundan.
Ha, Bu kadarına da pes doğrusu. Neredeyse kuzunun hangi memleketten olduğunu söyleyeceksiniz kasaba. Evet sayın seyirciler, şimdi diğer yarışmacımız Aslı Hanım'a çeviriyoruz kameraları. Bakalım Aslı Hanım ne yapıyor? Ne alıyor, nasıl alıyor, nerede? Aslı Hanım'ı bulduk ve kendini kaybetmiş bir şekilde alışveriş yapıyor. Bulduk, buyurun. Aslı Hanım nasıl gidiyor alışveriş?
Ay te- teşekkür ederim. E, gayet iyi gidiyor. E, yemeğimin ana malzemeleri olan kaşar peyniri ve tost ekmeğini aldım. Şimdi sıra e, kızartmalık patateslerde. Patates alacağım.
Vallahi bravo. Bu kadar karışık malzemeyi nasıl aklınızda tuttunuz? İnanın şaştım. Kağıt, kalem hiçbir şey yok. Kağıda bile yazmamışsınız.
Ay yani övünmek gibi olmasın. Çok zekiyimdir. Her şeyi aklımda tutabiliyorum. Bu bir yetenek işte.
Ah evet.
ah, ya da övünmek gibi olsun canım yani. Değil mi? Zekiyim işte ne yapayım?
Evet. Bakalım konuklarınız yemeklerinize ne diyecek? Eğer yemekleriniz de zekanız kadar sivriyse Allah muhafaza. Gırtlağına takılabilir misafirlerinizin. O, o ne?
Bu, bu, bunu yolda yiyeceğim canım önemli değil.
Ha, afiyet olsun.
A- As, Aslı dikkat et. Elini filan keseceksin Allah korusun.
E, Merak etme Ekrem. Yani bir, bir- bir peynir keseceğim. Kesiyorum işte.
Tamam en iyisi ben keseyim sen sonra yemeği yap ha.
Aa, olmaz Ekrem. Aa, anlatamıyorum sana da. Formata aykırı bir kere. Pardon <laughs> eşim.
Ha evet evet. Kesinlikle yemeği kendisinin yapması lazım. Dışarıdan müdahale olursa Allah muhafaza kesinlikle diskalifiye olur.
Aman ay Ekrem lütfen müdahale etme bana. Kendim yapacağım. Bir yemek yapamadım dedirttirmem ben kendime.
Aslı olamaz. Karım kamera eşliğinde cinayet işliyorsun. Aslı bırak yapma yapma.
Ay yok, yok canım öyle bir şey yok. <laughs> El salla bakayım bak orada 70 milyon bizi seyrediyor. <laughs> Sevgili izleyiciler bu benim kızım biricik aşkım Kıvılcım.
Merhabalar. Aslı ne oluyor?
Bir, bir şey oldu yok yemek yarışmasına katıldık. Ben yemek yapıyorum ya. Aa dikilmeyin kafamda. Hadi gidin iş yapacağım ben. Şurada yemek yapmaya çalışıyorum. Hadi çıkın dışarı. Çıkın.
Tamam hadi tamam hadi yürü yürü yürü.
Çıkın. Çıkın. Sevgiyle kesiyorum.
Aa, evde televizyoncular var. Bir şey mi oldu acaba? Kader abla ne oluyor burada?
Korkmayın kızlar bir şey yok. Ee, Aslı yengenizle Yeme de Yanında Yat programında yarışıyoruz da.
Aa, yemek yarışması mı?
Aynen öyle.
O ne ya? Kamera var. Ne oldu? Bir şey mi oldu Kader?
Yok abi iyiyim. Yemek programına katıldım. Yemek yapıyor.
Yeme de yanımda yat. Severek izliyorum. Ben gerçekten izliyorum.
Abim. Şoförümüz.
Ben yerim.
Evet Kader Hanım, bize analı kızlı çorbasını nasıl yapıyorsunuz anlatır mısınız?
Tabii. Önce kızları böyle böyle yuvarlıyoruz. Daha sonra onlara hazırladığımız tuzlu yoğurtta kaynatacağız. Bu arada e, tike tike olan etlerimizi de kısık ateşte pişiriyoruz ki çorbaya çiğ et kokusu sinmesin.
Vallahi bravo. E bakalım diğer yarışmacılar bu yaptığınız yöresel yemekler karşısında ne diyecekler? İnanın benim bile canım istedi. Evet, diğer yarışmacımız Aslı Hanım'a dönelim. Aslı Hanım, siz ne yapıyorsunuz?
Patates su soyuyorum. <laughs>
Ee, Evet, e, Aslı Hanım o patateslerin kabuklarını biraz kalın soymadınız mı?
E, evet maalesef öyle oldu efendim ama ay şans işte ya da şanssızlık. Patateslerin kabuğu çok kalın çıktı. Keşke bir çuval alsaydım. Şimdi bunlar yetmeyebilir yani ondan korkuyorum.
Evet, inşallah tost yemeğiniz biraz daha başarılı olur.
Aa, aa bakın bakın o konuda gerçekten çok iddialıyım yani. E, kaşarlı tost yemeği konusunda üstüme yoktur.
Bakalım göreceğiz Aslı Hanım. Sayın seyirciler sakın bizden ayrılmayın. Yarışmacılarımızı sizler için kavga ettireceğiz. Eh, Yemek ve kavga. Bir seyirci başka ne ister? <laughs> Değil mi? Bizden ayrılmayın. Evet sevgili izleyicilerimiz. Yarışmacılarımız tam gaz yemeklerini hazırlamaya devam ediyor. Kader Hanım'a bakıyoruz önce. İçli köfteleriniz yeteri kadar içli mi Kader Hanım?
Hem içli hem dışlı vallahi. Yalnız bu köfteleri yiyen parmaklarına çok dikkat edecek.
Bakalım Aslı Hanım da sizin kadar iddialı mı?
Aha, iddialı değil eminim efendim.
E, pardon anlayamadık. Neden eminsiniz?
Tabii ki birinci olacağımdan. <laughs>
Kendinize olan güveninizden dolayı tebrik ediyoruz. Ve yemeğinizden dumanlar çıktığı konusunda da e, sizi uyarıyoruz Aslı Hanım.
Ne, du- duman mı? Aa, aa, duman! Aa, aman tanrım yemeğim gitti, yemeğim yandı. Aa, ne yapacağım şimdi ben?
Daha zamanınız var. Aslı Hanım merak etmeyin. Daha yeni tost yemekleri yaparsınız.
Aa, ama kolay mı zannediyorsunuz siz bunların hepsini baştan yapmayı? O peyniri ince ince dilimleyip bu ekmeklerin arasına yerleştirmek ne kadar zor bir bilginiz var mı acaba? Ne yapacağım ben? Aa! Aa!
Yemede yanında yat yarışması tam gaz devam ediyor. Şu anda iki yarışmacımız Aslı Hanım ve Kader Hanım üzerlerini giyinmiş olarak ortak kullanacakları yemek masasını hazırlıyor. Ve işte diğer yarışmacılarımız da gelmeye başladı.
Ay, git hadi kapıya bak bir an önce.
Baş üstüne aslanım.
Ah, Ka- Kader, Kader gel e, e, sen şu çatal kaşıkları yerine koy ben karşılarım misafirleri. Hadi canım. Ah, merhaba. Merhaba buyurun. Buyurun efendim buyurun. E, bir saniye bir saniye. İçeri geçmeden önce sizinle konuşmak istediğim bir şey var.
Benim de size sormak istediğim bir şey var. İki yarışmacının da bu evde olduğunu duyduk, doğru mu?
Doğru. E, O yüzden aynı gün yarışıyoruz zaten. Neyse konumuzla alakası yok bunun şimdi. Başka bir şey söyleyeceğim ben size. Bunlar ne sizce? Ha? Ne?
Paraya benziyor.
Evet, hepsi sizin. Alın, alın, alın. Şimdi size, size bir şey söyleyeceğim. Eğer e, sizden rica edeceğim şeyi yaparsanız... ...bu yarışmanın sonunda yarışmadan kazanacağınızdan daha fazla paranın sahibi olabilirsiniz biliyor musunuz? Hem de yemek yapmaktan çok daha basit bir şeyle. Sadece beni birinci seçeceksiniz.
Ha, madem bu kadar istiyorsunuz.
Seçtik gitti canım.
Yemekleriniz kötü bile olsa bu paralarla dışarıda daha güzellerini yiyebiliriz.
Siz vallahi aklın Yolu bir ama değil mi? Söylediğimi anladınız değil mi şimdi? Yani sadece e, içeri gittiğimizde yarışmacı kaderin yemeklerini kötüleyeceksiniz. Benimkileri şahane, muhteşem falan gibi laflar kullanacaksınız. Ha?
E, t- Tamam canım beğendik gitti o zaman.
Beğendik gitti canım.
Beğendik beğendik. Aman aman ne güzel. Buyurun şimdi hadi içeri.
Ay estağfurullah lütfen.
Aa, <laughs> hadi gelin bakalım.
Olamaz ya şike yapacaklar. Ne oldu ya? Aslı yenge diğer yarışmacılara Kader ablanın yemeklerini beğenmesinler diye rüşvet teklif etti. Ne? Emin misin? Evet eminim kendi gözlerimle gördüm. Tabii anladı başka türlü baş edemeyecek. Ama bu kadar ablaya haksızlık. Ee, bu duruma seyirci kalmayacağız değil mi? S, L, Na. Selena, Selena.
Selam kızlar.
Selena yardımına ihtiyacımız var. Yani daha doğrusu Kader ablanın yardımına ihtiyacı var.
Şimdi size e, başlangıç yemeği olarak hazırladığım analı kızı çorbasını ikram edeceğim.
Ay ben ana falan yemem.
Zaten ben de kız yemem.
Ben ne ana yerim ne kız yerim. Yamyam mıyız canım biz?
Ne anası ne kızı çorbanın adı öyle. Mis gibi de yemektir.
Kader Hanım'ın analı kızlı çorbası beğenilmedi.
Ay, ben size en iyisi saatlerce uğraştığım ay güzel menümü getireyim ha. Buyurun işte tostlarımız geldi.
Aman diyeyim, aman diyeyim.
Oh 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 en sevdiğim yemek.
Buyurun kaç tane isterseniz yiyebilirsiniz.
Tost mu en sevdiğiniz yemek?
Evet hem de kaşarlı. Oh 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 fevkalade.
Oh şu kokuya bakın.
Şimdiden 10 puan verdim bile.
Ay teşekkür ederim.
Ay inanamıyorum, inanamıyorum. Hem yanık ve hem de yamuk ve yumuk bir tost. Aslanım tebrik ederim. Yani bu dünyanın en zor bulunabilen, en nadide, en süper, kelimelerle anlatılması en kifayetsiz tost için size ne kadar teşekkür etsem azdır. Aman diyeyim.
Teşekkür ederim. Çok uğraştım gerçekten. Şu ayarı tutturmak zor yani.
İnanmıyorum. Ee, Aslı Hanım'ın kaşarlı tostu çok beğenildi.
Mis gibi analı kızlıyı beğenmediniz, tost beğendiniz öyle mi? İçli köfte sever misiniz? İçli köfte var buyurun.
Ay ben içli mişli hiçbir şey sevmem. Ne öyle içli, duygusal, romantik köfte. Au!
Evet ne o öyle şey sürpriz yumurta gibi köfteymiş.
Ben, ben de istemem, kalsın kalsın.
İnanmıyorum sayın seyirciler. Aa, Kader Hanım'ın içli köftesi de beğenilmedi.
E, Yalnız rica edeceğim karnınızı tosta doyurmayın. E, Daha ana yemeğimiz var. Patates kızartması.
Ah patates kızartması.
İşte böyle yalancılar için elimde süper bir doğruluk sihiri var kızlar. Buyurun.
Bu ne böyle? Yanmış tost. Yenilir mi? Utanmıyor musunuz bunu yemek diye bize çıkartmaya?
Orada mis gibi analı kızlı, burada mis gibi içli köfte. Ben bayılırım buna.
Burada da tostla kızarmış patates var.
Bu ne canım? He? Komiklik yarışması mı? Aslı Hanım sizi şiddetle kınıyorum. Aha kınadım.
Aa.
Puanım da sıfır. Nerede benim puanım?
Ne dediğinizin farkında mısınız siz ha? Ko- Konuştuğunuzu bilin. Unutmayın. Şş, ha akıllı olun.
İnanmıyorum sayın seyirciler. Gerçekten inanamıyorum. Yarışmacılar bir anda çark etti.
Kader Hanım, sizi kutluyorum. Bu yarışmanın birincisi sizsiniz.
Teşekkür ederim.
Benden de tam bir 10 puan size.
Benim puanım dokuz.
Aa, siz ne dediğinizin farkında mısınız be? Paraları alırken böyle demiyordunuz ama. Gayet güzel sırıtıyordunuz ha.
Aa, bir dakika bir dakika aslanım. Siz yarışmada şike mi yaptınız? Aa, nasıl böyle bir şey yapabiliyorsunuz? Hiç utanmıyor musunuz siz?
Ne utanacağım be? Bunlar paraları alırken utanmıyorlardı. Ben mi utanacağım yani? Aa, sıkıldım ben bu yarışmadan. Defolun gidin hadi. Kalkın defolun gidin. Kalkın. Verin paralarımı. Çıkarın çıkarın çıkarın. Çıkarın paralarımı. Defolun gidin. Sen de git gari. Al, al kameranı defol git hadi.
İyi be. Al.
Aa, çık çık. Bırak onu da. Bırak. Aa, paralarım. Paralarım. Oh.
İnanmıyorum, inanmıyorum sayın seyirciler. Aslanım bizi evinden kovdu. G- Gidiyoruz, gidiyoruz. Yürü, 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 yürü.
En azından insanlara kötülük yaptırırken evet demek zorunda değil.
Bu nasıl bir kılık? Hayret bir şey. Ekonomik krizden kafayı yemiş herhalde.
Görünür durumdayım. Bu çok kötü, hiç hoşuma gitmedi. Bu kılıkta insanların kulağına fısıldayıp onlara kötülük yaptıramam.
Birader be.
Bana mı seslendiniz?
Ee, evet. Bir yardım etsen de şunları bir götürsek.
Ee, şey, ben e, kem mi, küm mü?
Müdür yardım edecek misin?
Evet.
E hadi o zaman. Abi çok iyisin, çok sağ ol ya.
Evet, öyleyim. Oy.
Eyvallah birader sağ ol. Bundan sonrasını biz hallederiz artık.
Ay. Ah. Ah. Of of of. Belim koptu koptu. Ah anam anam. Boru da boru gibiymiş ya. Ay ah. Ah. Ah.
Şş, birader. Arkadaşım. Pelerinli. Arkadaşım.
Bana mı seslendiniz?
Evet sana. Ya rica etsem şu arabayı bir dayanalım da şu benzinciye kadar götürelim. Benzin bitti. Gider misin kardeşim be?
E, gerçi tiyatroya yetişmem gerekiyor ama... e, evet.
Ha bu kıyafet ondan ha. Hadi be artistim benim be. Ah be güzel kardeşim gel.
Ha, it it, it kardeş. İt it, artist.
Buraya bak. Koskoca karanlıklar lordu, kötülükler prens Hades, ameleler lordu, ezikler prensi.